Adam kırmızı ışıkta geçmiyor.
Hı.
Sokağa çöp atmıyor.
Hı.
Televizyonun teybinin, cartının, curtunun sesini açıp komşusunu rahatsız etmiyor. Efendime söyleyeyim, bir işini torpille çözmüyor.
Evet.
Ee, sabah işine gidiyor, akşam geliyor. Ee, saymakla bitiremem. Ne? Yer Almanya, Fransa. Neyse. Burada yaşayan insanlar. Bunların hepsi Hristiyan. Gel Türkiye'ye. Adam kırmızı ışıkta geçiyor. Adam senin yolunu gasp ediyor. Adam senin üstüne arabasını kırıyor. Adam geliyor sana çarpıyor, çoluğunu çocuğunu öldürüyor. Adam yola çöp atıyor. Adam çöpünü camdan atıyor. Adam etrafı kirletiyor. Adam köpeği dövüyor, kediyi öldürüyor, bilmem şunu şöyle yapıyor. Her haltı yapıyor. Çık sokağa. Yani çık sokağa. Bir bak. Ha biz bugün yani birileri şeyi tartışıyor. Orucu yetmiş dakika fazla mı tutuyoruz, az mı tutuyoruz? Ya bu nedir ya?
Hı. Hı.
Bu nedir yani?
Problemi bu Müslümanların ya.
Pro- problemi bu.
Hı.
Sineğin kanadında namaz kılınır mı, kılınmaz mı?
Hı.
Problem bu. Bu, bu mudur dert yani?
Evet. Evet. Evet.
Çık şu sokağa bir bak ya insan. Şimdi İstanbul'da insanlar, yani büyük şehirlerde her yerde zulüm altında. Bir, herkes birbirine zulmediyor.
Evet.
Herkes birbirine zulmediyor.
Evet. Evet. Nasıl bunun hesabını vereceksiniz şimdi? Şimdi deniyor ki mesela, işte ha esnaflıktan bahsediyordum.
Benim benim belediyem bana zulmediyor.
Şeyde. Heh. Evet. Yolunuz ne halde değil mi?
Yolu işte kilit taş mı diyorsunuz ona, işte parke taş mı? Bunu kaldırmış asfalt yapacağım diyor. Sökmüş bunu, on gündür sokağı kapatmış. Bir tane kepçe göndermiş. Vuruyor Ramazan günü, elektriği patlatıyor. Hayda, elektrik yok.
Elektrik gitti.
Vuruyor, suyu patlatıyor. Bir tane kepçe, yaşlı bir adam geliyor.
Su yok.
Su yok. Beton döküyor. Diyor ki sen evine nasıl gidersen git. Ya buraya beton döküyorsun. Ben bu beton üstünden yürüyemeyeceğime göre her taraf şey. Bir, bir köprü koymamışsın. Bir kalas koymamışsın. Bana ne diyor? Ne, ne yaparsan yap diyor.
Evet.
Bu, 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 bunu yapıyor. Her gün bu sıkıntı. Derdin ne senin? Ha, derdin ne senin?
Eziyet ediyor ve bunların hesabını görmeyeceklerini zannediyorlar.